Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elmalarımı rendeledim. Bugün inşallah hepimizin severek yediğimiz elmalı kurabiyeler hazırlayacağız. Birlikte yapacağız inşallah. Sevgili izleyicilerim, iki tane iri boy buraya elmalarımı gördüğünüz gibi rendeledim. Şöyle iyice sularını çekene kadar bir soteleyeceğim arkadaşlar. Elmaların sularının bir gitmesi lazım. Kurabiyemizin içinin kuru olması, kuru kalması için. İri boy arkadaşlar elmaların iki tane, şöyle göstereyim yine de sizlere. Böyle iki tane iri elmayı rendeledim arkadaşlar. Bir çay bardağı şekerim var. İçine ekleyeceğim şimdi en küçük boy çay bardağımız. Bir tatlı kaşığı tarçın ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bunları bir güzelce pişireceğiz. Şöyle şekerimi ekliyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün ben biraz fazla yapacağım. İzleyenler bilir. Benim her zaman yaptığımda torunlarım var. Onlar çok seviyor. Onlara göndereceğim. Onun için biraz ben bugün ölçüyü iki kat alacağım sevgili izleyicilerim. Yanlış anlaşılmasın. Tarifimdeki şimdi birazdan hamurumuza geçeceğiz. Önce elmamızın pişip soğuması lazım olduğu için önce elmamızı pişireceğiz. Altını kapatıp soğumaya bırakırken biz de hamurumuzu hazırlayacağız inşallah. Arkadaşlar ben bugün dediğim gibi ikişer ölçü aldım. Şimdi hamur verir ki yoğururken de göstereceğim sizlere. Eğer az yapmak isterseniz bu ölçüleri tamamen yarıya böleceksiniz ve yarıya indireceksiniz. Ben zaten açıklama bölümüne yazacağım aynı şekilde. Tercih sizin. Eğer çok yapmak isterseniz de misafirinize falan kalabalık olduğu zaman hanımların günlerinde falan o zaman da tam benim verdiğim ölçüde yapabilirsiniz. Çok güzel bir tarif. Çok tam tutan bir tarif arkadaşlar. Dışı kıyır kıyır olacak inşallah. İçinde de tarçınıyla, elmasıyla şöyle güzel bir bardak ceviz ekleyeceğiz. Şimdi bunun üzerine biraz suyu gittikten sonra çok lezzetli bir kurabiye hazırlayacağız inşallah.
Evet sevgili izleyicilerim, bakın görmüş olduğunuz gibi tavamın dibinde hiç su kalmadı. Elmalarımızı bu şekilde, yani tamamen suyunu çekene kadar şöyle bakın tavamızda hiç elmanın suyu kalmayacak kadar arkadaşlar kavuracağız ki de dediğim gibi püf noktası, elmalarımızı eğer sulu bırakırsak içine koyduğumuz zaman kurabiyelerimizin orta kısmı hamurlaşma yapabiliyor arkadaşlar. Onun için böyle tamamen suyunu çektireceğiz. Bakın arkadaşlar, şöyle bir su bardağı iri dövülmüş cevizimizi ekliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tarçınımızı ekliyorum. Ve bunları da şöyle bir güzel karıştıracağız. Son olarak ocağımızın altını da kapatıyorum. Şimdi tarçınımız, cevizimiz mis gibi şu kokuları bir yayılacak. Çok önemli bir püf noktası elmalı kurabiyede arkadaşlar. Bakın tamamen hiç su kalmayacak elmamızda, tavamızda. Şimdi ben bunu başka bir kabımıza alacağım ve soğumaya bırakacağım ve hamurumuza geçiyoruz inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, elmamızın soğuması için pencerenin ağzına koydum. O orada soğurken biz burada hamurumuza başlayacağız inşallah. 350 gram tereyağımız var arkadaşlar. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tercih sizin, ikisiyle de yapılıyor, hiç fark etmez. Bir su bardağı arkadaşlar toz şekerimiz var. İçerisine ekleyeceğim. Malzemelerimin hepsi. Bakın arkadaşlar, aynı bardakla 250 milimlik sıvı yağımız var. Sevgili izleyicilerim, dediğim gibi arkadaşlar, azaltırsanız tam yarı yarıya ölçüyü düşüreceksiniz inşallah. Şimdi ben bunları böyle bir yoğuracağım. 2 yemek kaşığı tam dolusu arkadaşlar nişastamız var burada. Bunu da ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı dolusu da yoğurdumuz var sevgili izleyicilerim. 2 tane de yumurtamız var. Şimdi bunları şöyle oda ısısında, tabii ki yağımızı önceden çıkartacağız arkadaşlar. Yumuşak olması lazım böyle.
Solak olduğum için ben şuradan bütün malzemelerimi ekleyeceğim. 2 tane yumurtam arkadaşlar. Göstermiş olduğum az önceki 2 tane şöyle tam dolu yoğurdumuz arkadaşlar. 2 tane kaşık da şöyle tam dolu nişastamız var sevgili izleyicilerim. Bütün malzemelerimi ekliyorum. 2 tane arkadaşlar vanilya pudurumuz var. Evet, malzemelerimizin hepsini koydum. Şimdi bir tane un kaldı. Bunları bir güzelce karıştıracağım. Kurabiyemizin yapımı çok kolay, lezzeti de çok olay. Gerçekten yemeye yani hiç bıkılmayan bir kurabiye çeşidi. Çocukların da büyüklerin de sevgili izleyicilerim, çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Şimdi bakın, unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Tam 6,5 su bardağı unumu kabıma aldım arkadaşlar ve şöyle tabii ki de hepsini koymayacağım. Bakın ayarlıya az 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 hamurun kıvamı gelene kadar ekleyeceğim. Önce şöyle birazını bir dökeceğim. Hamurumuzun kıvamını da sizlere göstereceğim inşallah. Bu şekilde hamurumuz toplanıp yumuşacık bir hamur olana kadar ununu vereceğiz. Şimdi hamurumu arkadaşlar şöyle bir tezgahıma alacağım. Burada daha rahat güzelce iyice yoğurmak için yani. Hamurumuz ne kadar güzel olursa dediğim gibi kurabiyemiz de o kadar güzel olacak inşallah.
Şöyle unumu ekleyeceğim ve yoğurmaya devam ediyoruz. Zaten yoğurduğumuz zaman belli oluyor arkadaşlar, kıvamı gelince, ayarlanınca. Evet arkadaşlar, hamurumuzun güzelliğini görüyorsunuz. Tezgahımızı hep topladık. Şöyle iyice yoğuracağız. Evet arkadaşlar, elmalarım soğudu. Hamurum da burada. Çok güzel, istediğim bir şekilde o geldi. Oldu yumuşacık, bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle ceviz büyüklüğünde alacağım. Tabii ki şekilleri istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizin. Önemli olan malzemelerin kıvamı, hamurumuzun güzelliği. Sevgili izleyicilerim. Biraz böyle şekil yapacağım.
Bakın. Kapalı, açık. Çeşit çeşit böyle yapacağız inşallah. Şimdi bir tane daha yapayım bundan. Arkadaşlar ceviz kadar alacağız. Çok fazla da büyük almayacağız. Yani o zaman da kalın olur kurabiyemiz. Böyle bakın. Şu kesme bıçağımızla şekil veriyorum buna. Sonra da şöyle altından şöyle parmağımızla kıvırıyoruz. İki ucundan şöyle getirip kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın burayı alt kısma getireceğiz tabii ki. Şimdi böyle çevirdiğimiz zaman çok güzel bir şeklimiz ortaya çıkıyor. Bu şekilde ben biraz yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da sizlere tekrar döneceğim inşallah. Üstüne koyacağım tabii ki. Şeklin çıkması için bunun bıçağımızın üzerine koymamız lazım. Açık olan kısmını güzelce kapatacağız arkadaşlar. Dikine yaparsak şeklimiz dikine çıkar. Arkadaşlar. Yandan kıvırırsak da yan çıkar. Şu şekilde de yaparsak sevgili izleyicilerim, şöyle ortasına bıçakla kesik atıyorum. Bakın. Bu da böyle ekmek gibi, ekmek görünümlü oluyor. Evet sevgili izleyicilerim, bayağı bir kurabiyemiz olacak inşallah. Bereketli olacak. Afiyetle yesin inşallah torunlarım. Şöyle arkadaşlar ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Arkadaşlar rendemizin başını ters çevirdim. Limon sıkma yani rendesinin. Altına bir bardak koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir normal bir folyo naylonla geçirip böyle arkadaşlar. Naylonu neden koyuyoruz? Hamurumuzun şeklinin, kurabiyemizin düzgün kolay çıkartmak için. Şöyle parmağımızla arkadaşlar bastıracağız. Bastıra bastıra içli köfte oyar gibi oyacağız içerisine.
Parmağımızı kaldırmayacağız. Rendemizi çevireceğiz. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya elmamızı dolduracağız. Birkaç şekil yapacağım ben. Hepsinin de nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım inşallah. Elmamızı dolduruyoruz. Şu yanlarındaki parçaları kapatıyoruz. Başka hamur ilave etmemize gerek yok arkadaşlar. Bu yeterli. Bakın. Şimdi altını kapatıyoruz ve şöyle çırptığımız zaman şeklimiz muhteşem bir şekilde elimize düşüyor arkadaşlar. Bakın. Bunu da bu şekilde yapıyoruz yani. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Arkadaşlar ceviz kadar alıyoruz. Fazla almamıza gerek yok. Şöyle normal boy ceviz kadar alıyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu buraya koyuyoruz şeklimizin içerisine. Parmağımızı da ortasına koyuyoruz parmağımızı ve böyle hiç parmağımızı kaldırmadan bardağımızı altından çeviriyoruz. Arkadaşlar naylon poşet bunu koymazsanız o zaman yapışır ve çıkması zor olur. Şekli de bozulur. Bu da bir püf noktası yani. Kolay çıkması için. Şimdi elmamızı dolduruyoruz tekrardan arkadaşlar. Bu kenardaki katları şöyle kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi başka falan hamur buradan alıp eklemeyeceğiz altına. Altı kalın olur. O zaman güzel olmaz kurabiyemiz. Her tarafının eşit olması lazım. Şimdi arkadaşlar çeviriyoruz ve bakın hiç bozulmadan muhteşem bir şekilde şeklimiz çıkıyor ortaya. Evet sevgili izleyicilerim. Bunu da böyle bir şekil birkaç tane de bundan yapacağım ve devam edeceğim. Evet sevgili izleyicilerim. Şimdi bir başka şekile geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir bakın ceviz büyüklüğünde yine alıyoruz. Şurada arkadaşlar küçük bir tabağa sıvı yağ koydum. Parmağımın ucunu batırıyorum ve içli köfte gibi bunu da böyle oyacağız iyice.
Tabi siz istediğiniz şekli, hangisini beğenirseniz onu yapabilirsiniz. Hamurumuz o kadar bir güzel olmuş ki arkadaşlar. Her şeye, yani her şekile kolayca giriyor. Bakın yumuşacık. Şimdi bunun içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar, içine az da koymayalım arkadaşlar. Yani biraz dolu olsun yediğimiz zaman elmamız. Şöyle içini dolduruyoruz. Altını şöyle hafif bir topluyoruz. Ters çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle yuvarlıyoruz. Şöyle bir kürdanımızın yardımıyla arkadaşlar kenarlarına şekil veriyoruz. Piştiği zaman çok güzel değişik değişik şekillerde oluyor kurabiyemiz. Sevgili izleyicilerim, şimdi parmağımı tekrardan yağa batırıyorum. Şu ortasına böyle bir delik açıyoruz. Buraya isterseniz bütün fındık koyabilirsiniz. Cevizli elmalı olduğu için ceviz koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir görüntü oluyor kurabiyemizde piştiği zaman. Şimdi bir tane daha yapacağım sevgili izleyicilerim. Küçük yapmak isterseniz eğer daha da küçük alabilirsiniz. Aldığım bezeleri yani. Normalde ben hepsini ceviz kadar aldım. Daha büyük olursa kalın olur, büyük kurabiye olur. Daha küçük de yaparsanız kurabiyemiz küçük olur arkadaşlar. Artık tamamen tercih sizin. Arzunuza kalmış bir şey yok. Dediğim gibi önemli olan püf noktaları, elmamızın suyunu çekene kadar güzelce kavuracağız. Elmamızı sulu bırakmayacağız arkadaşlar. İçinin hamur olmaması için. Bir de hamurumuzun ölçülerine dikkat edersek, şekil bence o kadar önemli değil arkadaşlar. Yani lezzeti hamurunda, ölçüsünde. Ne kadar güzel şekil verirsek verelim yani. Lezzeti olmazsa, kurabiyemizin tadı kuru, yani ne bileyim dağılmazsa, güzel pişmezse o da hiçbir şeye benzemez. Benim için lezzet her zaman ön planda, daha önemli. Sevgili arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane yuvarlak açıyoruz. Gördüğünüz gibi bunları da böyle üçgen şeklinde kesiyorum arkadaşlar.
Bunları da böyle bu şekilde kurabiye şekli yapacağım. Bakın sevgili izleyicilerim. Ağızları açık olacak. Şuralarını yapıştıracağız ve bu şekilde olacak kurabiyemiz. Şurayı şuraya yapıştıracağız arkadaşlar. Uçlarını açık bırakacağız. Şimdi şu uçlarına şöyle cevizimizi koyuyoruz arkadaşlar. Uzatıyoruz içerisine. Şuradan alıyoruz. Bakın. Kalın tarafından şöyle kıvıraraktan getiriyoruz. Bu da çok kolay. Piştiği zaman çok güzel olan bir görünen bir şekil, yani görüntü olarak. Şekilleri tek tek gösteriyorum, kapatıyorum arkadaşlar arada devamlı videomu. Yani kusura bakmayın, mecbur göstermek zorundayım. Onun için de biraz videom uzun olabiliyor. Onun için de hakkınızı helal edin. Eğer şey ettiğiniz zaman da sardırarak izleyebilirsiniz tabii ki. Ama ben de bunları göstermek zorundayım yani. Şöyle bunu da bu şekilde kapatıyorum ve bakın şurasını yapıştırıyorum. Böyle arkadaşlar uçları açık. Piştiği zaman daha güzel göreceğiz bunların şeklini inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, kurabiyelerimi bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi bunların üzerine de fındık koydum arkadaşlar, böyle güzel görünmesi için şekillerimiz böyle. Bakın piştiği zaman da inşallah arkadaşlar, bu benim yoğurduğum ölçüden iki tepsi çıktı tam kurabiyemiz. Bir tepsimiz böyle oldu. Bir tepsimiz de böyle arkadaşlar. Bu da bakın ikinci tepsim. Elmamın içi bittiği için arkadaşlar, iç malzemem yani. Şöyle bunları da boş fındıklı böyle şekillerde boş koydum. Çocuklar yerler, bu kenarlara böyle sıkıştırdım. Yani tam iki tepsi kurabiyemiz oldu sevgili izleyicilerim. Şimdi fırınımı açtım 200 dereceye. 200 derece fırında şöyle üzerleri hafif pembeleşene kadar arkadaşlar, çok kızartmayacağız. Kesinlikle. Herkesin fırını da bir değişik oluyor sevgili izleyicilerim. Şimdi ben size bir saat verirsem Bazıları çok kızarıyor, bazıları pişmemiş kalıyor. Onun için belli bir saat diyemeyeceğim. Hanımlar bilir zaten. Şöyle hafif pembeleştiği zaman, altları da şöyle kızarmaya başladığı zaman fırınımızı kapatacağız inşallah. Sıcak fırına veriyoruz kesinlikle. Piştiği zaman görüşmek üzere inşallah. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi pişirdim. 5-10 dakikada burada tepsimde soğumasını bekledim. Elmalı kurabiye istiyorsanız, seviyorsanız eğer bu tariften şaşmayın derim. Gerçekten muhteşem olmuş, çok güzel, çok lezzetli. Yani ölçüsü, şekeri, tadı, tuzu da tam benim istediğim şekilde olmuş arkadaşlar. Şimdi üzerlerine şöyle hafif hafif pudra şekerimi de dökeceğim sevgili izleyicilerim. İki tepsi yaptım bildiğiniz gibi. Arkadaşlar pudra şekerini soğuduktan sonra dökeceğiz. Onu da söyleyeyim, sıcak sıcak kesinlikle dökmüyoruz. Kurabiyemiz soğuyacak. Ilık olacak yani illa da. Yoksa pudra şekerimizi döktüğümüz zaman üzerine yapışır, erir ve hiç güzel bir görüntüsü olmaz arkadaşlar. Bunu da bir püf noktası olarak sizlere hatırlatmak istedim yani. Lezzet garantili diyebilirim yani %100 lezzet garantili. Hıyır hıyır bir kurabiye olmuş arkadaşlar. İçinde tarçınıyla, elmasıyla. Şunu öbürünün pudra şekerini de sonra dökerim. Şöyle içindekini koyayım arkadaşlar, bakın. İki tepsi yapmıştım bildiğiniz gibi. Şekilleri de güzel olmuş. Kendileri de güzel olmuş. Ben çok beğendim yani. Bunlar bu şekilde arkadaşlar, bakın. Görüntü süper. Tabi pudra şekeri kapattı biraz görüntülerini. Hafif böyle altları pembeleşecek arkadaşlar. Kesinlikle çok pişirmeyeceğiz. Şunlar arkadaşlar böyle bakın, ortasına fındık koymuştum. Bu şekillerimiz var.
Bu kesme bıçağıyla yaptığımız şekiller. Arkadaşlar şimdi sizlere bir de test yapacağım, göstereceğim kurabiyemin güzelliğini, yani bayağı bir şekilleri var. Bakın şunlar da var öbür tepside olan. Şöyle uçları açık yapmıştım arkadaşlar. İnanın hıyır hıyır olmuş. Şöyle de göstereceğim sizlere bir. Bakın bir. Elimde yani toz gibi dağılıyor. Yapacaksanız da eğer bu tariften şaşmayın diyorum. Sevgili izleyicilerim, değerli kıymetli takipçilerim, bir videomun sonuna geldik. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Hepinize sağlıklı, hayırlı, huzur dolu günler diliyorum. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.